Dîtiye tiştekî.
Sez binerim. Nimele rastı ne?
Erê wela. Mille rast mille rast kata berî kevrî xwe.
Ha.
Erê wê Quranê Na.
Çere o apu.
Ya ne da kata sekê virda.
Ne? Tu xwedê.
Erê wela o kata vira wela. O mille rast ne kudara o la kata vira.
Gure. Kurttur.
Burada çavi vira ne birisi? O o der çavi ne birisi?
Yok. Yıldız, yıldız. Yıldız o Cemal amca.
Yo o taşın üstüne çıktı. Aynı bir köpek gibi bize bak.
Yıldız, yıldız. Tabii çıkar bakar ya. Niye bakmasın?
Zani çi majatı ez diyeceğim.
Sen fark ettin ha.
O da kata sekê mi dito. Çünkü hayvan bir hayvan gibi çıktı da kayan üstüne bize baktı.
Hmm. E zaten hayvandır <laughs> Cemal amca.
Yok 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 da yani.
Bir köpek gibi.
Her köpek gibi çıktı taşların üstüne bize baktı. Böyle sağa doğru gitti.
Hmm. Aynı o geçen görüntülediğimiz kurt da odur o.
Ha, onun için de sabahta beri köpekler geliyor.
Odur. Sabahtan beri köpekler rahatsız ediyor sağa sola. İşte bakıyor. Bak, bak sanki gene çıktı bak. Yok.
O da orada durmaz. Ara biraz bu tarafa gel sola doğru. Aa, o nedir? O,
O artık başka yerden gelmeye çalışıyor Cemal amca.
o gelip buralarda çıkacak şimdi.
Hmm. Yani bu, bu ama köpekler o tarafta sarsılmaz. Onlar bırakıp mı o yanaşsın?
Tam çıktı taşın üstüne.
Hmm.
Vallahi tam çıktı taşın üstüne.
Çok. Proje çiziyor da.
Baktım bize yani bize taraf sağa doğru gitti.
Evet.
O tarafa doğru gitti.
Bu tarafa doğru.
Ha, o tarafa doğru gitti.
Gidecek şimdi o kayalıklardan bir yerden gelmeye çalışacak işte.
Hmm.
Birkaç gün bizim etrafımızı kollayacak. Bir şey kapabilirse kapacak. Kapamazsa terk edecek. Ben yatıyorum Cemal amca. Sana kurtlarla dansta başarılar.
Oğlum ben senden önce yatacağım.
Onu ben yattım. Hadi.